Selamünaleyküm arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız, iyi misiniz? Değerli takipçilerimiz sorsanız biz iyiyiz. Arkadaşlar Rümeysa'yla didişi yok. <laughs> Bizim didişmemiz hiç bitmiyor. Ay, şöyle kaldırayım azıcık da. Hem yaptığım gözüksün hem azıcık da ben gözükeyim bari. Beni görmüyorlarmış izleyicilerim, diyorlar ki tencere tabak görüyor ancak seni görmüyor diyorlar. Şöyle elimi yıkamayayım.
Yıka.
Bizde el yıkama hastalık arkadaşlar. Tik var bizde. Mustafa'da, ben de e, zeytin gözüküyor sadece.
Ora görünüyor mu?
Mustafa'da ben de bunu da şey yapayım da artık yağlayayım da termosa koyayım. Mustafa'da ben de Rümeysa'da biraz Abdullah şey yapıyor. Abdullah yıkamaya zor sunuyordu. O da şimdi bursta zaten alıştı abdest almaktan artık. O da yıkıyor devamlı elini. Ee, bir de yemekten sonra el yıkamak sünnet diye öğrettikleri için hmm, Abdullah ondan da şey yapıyor arkadaşlar. Yıkıyor yemekten sonra elini hemen yıkıyor. Bugün arkadaşlar e, değişik bir yemek yapacağız. Bunu daha önce <clears throat> yaptım ama sadece patatesle e, patlıcanla yaptıydım. Şimdi bu sefer e, pat, patates, patlıcan, kabak, domates, biber, fasulye de olur tabii ki içine. Bamiye, ne bulursanız atın içine. Vitamin deposu olur o zaman. Çocuklar ayrı ayrı yemek yaptığım zaman şey yapmıyorlar. Mesela kabağı falan fazla sevmiyorlar ama böyle yaptığım zaman daha güzel yiyorlar. Geçenlerde mesela fasulyeyi Mustafa fazla şey yapmaz hani. Yemesi aklına gelmez. Ama güveçte yaptığımda anne dedi kız dedi böyle daha güzel oluyormuş dedi. Bundan sonra dedi böyle yap dedi. Fasulyeyi artık bundan sonra zaten sobamız yanıyor. Sobamızda şey yaparız. Pişiririz. Ya da düdüklüye koydum zaten yedi dakikada hazır oluyor. Ama tabii ki lezzet farkı oluyor. Çok şükür bitti. Eline sağlık. Rümeysa'nın bulaşığı daha yeni bitti tabii ki. Bugün öğlene kadar yattılar. Seslenmedim. Şu ara tatilde dedim öğlene kadar yatsınlar.
E, bir zahmet zaten bir tatilim var.
Çünkü ee, şeyde okul başladığında Rümeysa yedi buçukta ayakta. Kalkıyor, ondan sonra formasını giyiyor. Hazırlanıyor işte, örtüsünü mörtüsünü takıyor, hazırlanıyor, ondan sonra çekip gidiyor. Kapısını iyi ört kızım ha. Azıcık marul yaprağı vardı. Onları ayırıyor böyle marul yaprağı. Aman keşke şu patlıcanları da götürseydim. Patlıcan da güzel yiyorlar onlar.
Patlıcanın kabuğunu güzel yiyorlar. Hemen şunu da soyayım da bari. Şimdi daha önce niye vermedim der. Ayrı mesela iki dakika bekle kızım. Anneciğim şu patlıcanın kabuğunu da verin. Güzel yiyorlar patlıcanın kabuğunu. Daha önce niye vermedin diyeceğim ama şimdi aklıma geldi. Atmıyor böyle şeyleri. Böyle patlıcanı falan. Güzel yiyorlar. En azından bari hayvanları yesin. Kabakta yenecek bir yeri yok zaten. Hı. Al.
Bu kadar mı?
He he. Dört tane miydi neydi zaten patlıcan? Ver onları da ağzında geri kapat kızım. Yazık hayvanları yesinler. Patatesi zaten hep, e, Rümeysa bulaşık yıkıyordu. Bulaşığı yıkarken patatesi hemen soydum. Doğradım arkadaşlar. Baktım saat geçiyor. Bir tane örgü videosu çektim. Şarjım bitti. O sırada misafir geldi. Eşimin bir arkadaşı var, abimiz. O geldi. Onlar orada otururken ben de patates dedim şarja taktım telefonu. Dedim şarjım dolana kadar bari patatesi soyayım. Ha limon var kızım burada, gelsene. Dedim bari patatesi doğrayayım o şey yapana kadar. Baktım vakit de geçiyor dedim ama bir an önce ya şey yapayım yapayım vereyim. Fırına gitsin. Yanına da artık bir pilav pişiririz. Bizimkiler pilavsız yemek yemezler. Mutlaka pilav olacak yanında. Bulgurumu da çektirseydim. Hava, şu yağmur gitsin de neyse yarın öbür güne yağmur, yağış varmış. Şu yağmur gitsin ondan sonra da bulgurumu çektireyim de bari. Kurutayım da içeriye koyayım. Hı. Sen ıslan orada. Kabağı yıkamaya gerek yok. Tepsiyi yıkadık zaten. Kabakları da yıkadım. Islamaya gerek yok daha doğrusu. Yıkamaya deyince şimdi millet yanlış anlamasın.
Bitti benim işim.
Hadi güle güle.
Güle güle.
Ona kız soğuk soğuk diyorlar. Ne geldi?
Valla karşıya odun geldi herhalde.
Odun mu?
Un mu geldi? Bir şey gelmiş ama görükmüyor ki.
Yeşil mi?
Yok şey.
Yeşilse un gelmiştir.
Beyaz arkası sarı.
He.
Odun olabilir bilmiyorum.
Odun da olabilir. Akşam da geldi çünkü.
Soba sönmüş.
Soba söndü. Onu şimdi kömür koyacağım içine. Bizim sabah sobayı yaktık arkadaşlar. Bugün hava burada bulutlu. Sobayı yaktık. Ondan sonra kahvaltı yapıyoruz. İşte çocukları ellemedim dedim ama tatilleri var. Neyse yatsınlar. Mustafa da gidecek zaten. Dedim şimdi Mustafa da kursa giderse orada fazla uyku şeyi yok. Dedim yatsınlar dedim. Seslenmedim ben de. Ondan sonra e, baktım e, sobayı şey yaptık, yaktık. Sonra kahvaltıyı tam bitirdik. Karşıda Zeki abla var, o geldi. Dedim aman hava sıcak dedi, ne sobası dedim. Valla bizim evin içi soğuk. Onun evi güneye bakıyor. Güneye bakınca güneş içinde. Bizim ev öyle değil. Bizim ev de tam kuzeye bakıyor. Tam ters cephe. Onun için şey oluyor. Sıcak. Ee, yazın yanıyor, kışın donuyor. Kabuğuyla doğruyorum bunu. Of, gözlerim yandı soğandan. Sobayı işte, lafım yarım mı kaldıydı, ne oldu? Sobayı işte şey yaptık. Üç tane odun attık içeri soğuk kırılsın diye kahvaltı yapana kadar dedik. Ondan sonra da zaten sarımsakları da doğrayayım. Dedi söndü. Sönünce de şey yapmadık, ellemedik dedik, geri odun atmayak içine. Dedik akşam kömür koyarık içine. Hava burada soğudu arkadaşlar. Artık yani burada da soba yanıyor.
Artık kış geldi. Bundan sonra yavaş yavaş ot toplamaya gideriz inşallah. Gidecek şey bulursak. Araç bulursak. Araç olmayınca zor oluyor. Şu biberi on liraya aldım arkadaşlar. Adam dedi ki ne abla dedi turşu zamanı dedi bu biber gelmedi dedi. Şimdi geldi dedi. Baktım biber de vallahi çıtır çıtır güzel. Dedim bari alayım. Bir kilo aldım. İki gün çocuklar közlettiler, yediler. Ondan sonra azıcık kalmış, ben dedim şey yapsın. Közlemeyi istemediler sonra. İki gün üst üstüne yediler mi bir şeyi? Sonradan vazgeçiyorlar. Dedim bari kalsın, ben de <clears throat> melemen ne yaparsak içine neye koyarım dedim, yemek ne yaparsak dedim. Çekirdekler de kararmış baksana. Bundan iyi güzel turşusu olur da işte. İçi de kararmış gerçi bunu. Evet arkadaşlar, kabak, soğan, sarımsak, biber, domates. Bunları geri doğramadan önce bir de yıkamıştım. Patlıcan, patates. Yenmez mi? Ne güzel yanına güzel bir pilav pişir. Oh, mis gibi. Bakın da bulgur varsa azıcık bulgur pilavı pişireyim. Eşim bulgur pilavını çok seviyor. Pirinç de pahalı ana. Eskiden ben sipariş yapıyordum, oya yapıyordum, hele bilmem ne yapıyordum. yirmi beş kilo torbayla alıyordum, başucuma koyuyordum. Bundan sonra artık o da zor. Kolay kolay alamak. Kapkara suyu çıkmış şunun da.
Kurban etimizden kalan kıymamızdan daha doğrusu. Unuttuydum bunu çıkartmayı, hemen çıkarttım. Poşetiyle ısladım. Zaten yaslı bir şekilde koyuyorum. Gördüyseniz. Çok yağlanma ya. Bizim kurban çok yağlıydı. Bu var ya sarmada dolmada çok güzel olur. Aslında arkadaşlar imkanın olacak. Güzel bir tane kışa girerken böyle. Sen paran olacak. Senede iki kere. Ondan sonra bir tane koyun alacaksın güzel böyle. Kesip kıymasını neyini. Bizde genelde kıyma çok gidiyor. Kıymasını neyini şey yapacağım. Dolabına koyacağım. Et lazım oldukça, kıyma lazım oldukça çıkartıp yiyeceğim. Şimdi tuzunu, biberini şurayı da silmedim ama neyse azarlayayım da ondan sonra sileyim orayı da. Görüyor musunuz arkadaşlar? Şöyle indireyim de. O gün biri sormuştu yaprak biberi kendiniz mi yapıyorsunuz diye. Normalde bizim orada biber yapıp satanlar var. Bu sade biber işini yapıyorlar. Onlardan alıyorum ben. En son aldığımda elli liraydı. Şimdi artık kaç lira oldu bilmiyorum.
Hı. Bu da salçası arkadaşlar. İyice. Bir de aslında bunun bir de tepsi kebabı var arkadaşlar. O da çok güzel oluyor. O sade kıymayla oluyor. Ona da kıyma lazım tabii ki. Ay, Türkan yengeciğim kulağı çınlasın. O çok yapardı. Bir misafir geldi mi hemen tepsi kebabı yapardı. Kıymayı avcarlıyorsun. Tepsiye yaslı. Düzüyorsun üstüne domates, yeşil biber. Çok güzel oluyor da. Arkadaşlar şöyle şu şekilde. Al sana mis gibi sebze yemeği. Yat kalk ye. Kenarına sadece azıcık su koyalım. Heh. Şu elimi de bir yıkayayım arkadaşlar. Hemen beraber. Sizi de fırına götürürdüm ama şimdi dışarıda bir elimde tepsi bir elimde telefon olmaz. Zor oluyor öyle götürmesi. Bir de şimdi bu bizim milletimiz biraz şey olduğu için hepsi bana bakar bir şey yapıyorum gibi. Onun için sizi götüremiyorum. Tepsim yemeğim arkadaşlar gerçekten çok güzel oldu. Hemen şöyle yakından bakın. Gerçekten çok güzel oldu arkadaşlar. Çok şahane bir yemek oldu. Şimdi ben bunu götüreyim, pişirttireyim. Ondan sonra da biraz pilav pişireyim. Yanına da artık bir şeyler yaparız. Sofrada tekrar görüşmek üzere canlarım. Arkadaşlar tavamız pişti. Vallahi çok güzel olmuş tava. Biraz da bulgur pilavı pişirdim.
Yapma ya.
Hmm. Allah la ilahe illallah Muhammed Resulullah.
Candan kendini de görmedim neyse.
Hı? Evet, abin Kur'an okuyor değil mi?
Hele babamın tipine bak.
Ne var sıfırımda yavrum? Ben kocamışım ben. Ben bitmişim. Ezan okudu hadi be.
Baban hiç kendine bakmıyor ki. <laughs> Tavan da güzel olmuş vallahi. Ellerime sağlık.
Şimdi bunun hangisi az?
Ye gitsin bir aman, ekmek yemiyorsunuz zaten. He. Bizim evde ekmek yenmiyor. Bizim evde eşimden başka ekmek yiyen yok. Biz sadece sabah kahvaltısında, başka da ekmek yiyen yok. Bu çok mu?
Ekmeği yiyen benim, hastalanan sen
Ee?
Konuşamadı.
Zehra Hanım.
<laughs> Arkadaşlar akşam yemeğimiz bugünlük böyle. Vallahi turşu da karışık turşudan da çıkarttım. Zaten turşuyu gördünüz yaptığımı. Karışık turşudan da çıkarttım. Genelde acayip acayip sesler çıkartma. Genelde hep böyle cacığın yanında soğan yeniliyor mutlaka. Soğan da doğradım. Bulgur pilavı, karışık tava türlü ne derseniz artık yani cacık. Akşam yemeğimiz bugünlük bu kadar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.
Güle güle.